Selamünaleyküm, hayırlı günler sevgili izleyiciler. Bugün de sizlere Kayseri Develi Yukarı Sarıca mevkiinde sesimizi ulaştırıyoruz. Sesimizin, görüntümüzün ulaşan bütün dostlara sevgi, saygı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Söylediğim gibi burası Kayseri Develi Sarıca, Yukarı Sarıca mevkii. Buranın e, yıllardan beri suyu akmazdı. Şu e, iki yıl içerisinde böyle güzel suları akmaya başladı. Derelerimizden sularımız akmaya başladı. Şükürler olsun Allah'ımıza ki bu güzelliğe bizi kavuşturdu. Evet, e, bizi kavuşturdu derken de şimdi Yukarı Sarıca mevkiindeyiz. Zindan dağları arasındayız. Bu zindan dağları arasındayız. Görüyorsunuz böyle. Kenan Şahan yeğenim de yanımda. Bununla birlikte yukarı köye geldik. Yukarı Sarıcı'ya. Böyle biraz gezelim dedik. Hem de e, spor yapmış olacağız. Yani rafting olmasa da, rafting yapamasak da, rafting biliyorsunuz derelerde su, azgın sularla olan şey. Görüyor musunuz değil mi? Kurbağalar hoş geldin ediyor.
Evet, vallahi.
Evet sevgili dostlar, görüntümüze devam ediyoruz. Bunlar da e, narpuz bitkisi. Rahmetlik Muhsin Yazıcıoğlu'nun o narpuz e, hani üşüyorum şiirinde narpuz isimli ismi geçiyor işte. O narpuz, bu narpuz. Evet, Allah'ım rahmet etsin. İşte bunları görünce de aklımıza rahmetlik Muhsin Yazıcıoğlu geldi. Allah'ım nur içinde yatırsın. Bütün e, ölmüşlerimizi, şehitlerimizi, vatan için ölenleri. Ya, ya insan bu seslere hasret oluyor mu? Oluyor. Ne yazık ki oluyor. Kurbağa sesine bile hasretiz yani. Şehirde kalan insanlar bunları iyi bilir. Kurbağanın sesini duyamazlar ancak filmlerde. Kurbağa da şu araya kaçtı. Bırık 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 ötüyordu. Bizim buranın bir de güzelliği var. Burada eski yüzyılda, yüzyıllardan kalma bir e, menkıbe dolaşır. Saçlı kızın mezarı diye. Bu geldiğimiz mevki Bu geldiğimiz mevkide saçlı kızın mezarına geldik şimdi. Hani eski şeyler anlatılır ya böyle, nasıl diyeyim, tarih öncesini anlatılır. Ona da e, tabii ki bakın buralarda neler var takılıyor. Neydi bunun ismi de? Bunun ismi neydi? Neydi? Hı? Hı, ondan. Ağzınıza layık. Yiyorum eşkeşki. Şuraya otur. Şu müziği dinle. Bu müzik de ne? Su sesi, su. Önceki videolarımda bahsederdim. Sevgili muhtarım e, göreve geldi. Bekir Ulusoy. Geldikten sonra e, böyle hizmetlere bereket geldi. Sularımıza bereket geldi. Allah razı olsun. E, kendisi de hacıya gitti geldi. Allah-u Teala kabul eylesin inşallah. Amin. Daha da yeni geldi. Bu cumartesi gün geldi. Bugün günlerden ne diye soracak olursanız Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayındayız. Bugün on Haziran. Altısında geldiğine göre bu ayın on Haziran'dayız şimdi. iki bin yirmi dört yıl. Artık bunu yıllar sonra izlediğiniz zaman o bayağı olmuş diyeceksiniz ama bizim için daha bir haftalık bir geçmişimiz var. Allah'ım hayırlı ömürler versin herkese de, içinde de bizlere ve bizleri izleyen sevgili dostlarımıza. Sesimizin ulaştığı her tarafa. Evet, saçlı kızın mezarına geldik. Şimdi bir de onun şeyini anlatmak gerekiyor. E, fakat video uzun olduğu olmadığı için de fazla anlatamıyoruz. Şu borular da sevgili dostlar, e, eski Sarıca köyümüzün içerisindeki çeşmelerimizi besleyen sular bu boruların içerisinden gidiyor. Bu boruların içerisinden gidiyor. Yapanlardan, yaptıranlardan, maddi ve manevi yardımcı olanlardan Allah'ım razı olsun. Amin. Herkese, emeğe geçen herkese söylüyoruz bak bunu. Evet, şimdi saçlı kızın mezarına doğru ilerleyeyim şöyle bir. Şura diyeceğim fakat henüz diyemiyorum. Daha henüz kavuşmak nasip olmadı saçlı kıza. Şimdi saçlı kız deyince insan ister istemez de böyle sarışın bir kız sanıyor. Allah bilir nasıl bir insanlardı. Yani cinler midir artık? Hani iyi cin, kötü cinler var. Belki de bunlar cinlerden, iyi cinlerden. Bilmiyorum şimdi. Bilmeden de fazla konuşmak istemiyorum. Ben kendi yorumumu katıyorum.
Evet. Şuranın az bir yer daha kaldı. Fakat ben çok yoruldum. Çok yoruldum yani. Kenan! Kenan! Aşağıdasın tahmin ediyorum. Sesin oradan geliyor. Evet. Saçlı kızın mezarı da şurada. Şu, şu kavakların olduğu yer. Yorulduğum için oraya gitmek istemiyorum. Sağlık probleminden dolayı olmuyor. Şimdi şunlarda da üzümlerle birlikte bunların böyle güzel bir bitkisi oluşur. Böyle elinizden tuttuğunuz zaman üzüm taneleri gibi. Fakat çok küçüktür. Böyle pirinç tanelerinden biraz büyüktür. Yani üzüm tanesi diye onun için diyorum. Şunlar e, hafif böyle bastığınız zaman içerisinden kıpkırmızı kan, koyu kan özelliği gibi bir şey gelir. Bunların içerisinden. Onu da yersiniz. İçinde çekirdek de var. Yani güzel bir tat. Çocukluktan kalma bir şey bunlar. Şimdi çocuk, şimdiki çocuklarımıza da bunları getirip öğretmemiz gerekiyor. Tabii ki bunlar bitki. Bu dağların bitkileri bunlar. Mesela aluç şu. Şu derseniz e, gül. Hani çay içiyorlar ya bunun. Neyin içiyorlar? Neyin içiyorlar çay olarak? <clears throat> Bunun ne çayını içiyorlar? Kuşburnu çayını içiyorlar. İşte kuşburnu çay oluyor bunlar. Kuşburnu da. Bunlar söğüt ağacı. Şunlar aluç ağacı. Kenan geliyorum ben geri. Ha. O geri gitmiş. Ben size bir videoyu çekmek için buraya geldim. Evet şimdi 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 aşağı doğru inişe geçiyoruz. Aşağı Sarıca köyümüze. Biraz önce bahsetmiştim sevgili muhtarım. Efendim. Geliyorum. Sevgili muhtarım şuradan. Şurada acı suyumuz var. Sarıca'nın acı suyu. Bakın orada mağaralar var. Bakın. Burada mağara var. Görüyor musunuz? Burası mağara. Sarıca'nın mağaraları. Evet şu arka tarafa yol açtırdı şuradan. Bozdağ'dan. Bozdağ'dan geliyorsunuz. Bunlar da karaca armudu. Çok güzel olur bu. Böyle değişik bir tadı var sevgili dostlar. Bu içi karardığı zaman yenirse daha güzel oluyor. Buraya ekenlerden Allah razı olsun. İki tane aldım şimdi tadına bakacağım. Tabii yetmedi bu, bunu biliyorum. Yetmedi de yani acaba bir şey oldu mu diye böyle tadı değişti mi diye. Dediğim gibi muhtarım oraya yol açtırdı. Sarıca köyünden her türlü aracınızla oraya çıkabiliyorsunuz. O acı suyun başında güzel piknikler yapabiliyorsunuz. Gelip buralarda bile piknik yapabilirsiniz. Tabii ki buraların hepsinin sahipleri var. Fakat buralar artık Ee, güzel düz araziler varken millet gelip buralara artık şu şeyler ekip dikmiyor. Eskiden burası e, Sarıca'nın Antalya'sıymış. <laughs> Öyle diyelim. Yani salatalıkları, ilk kelekleri buralarda çıkar, buralarda yerlermiş. Pazarlara götürüp satmak için. İşte artık marul mudur nedir? Onun gibi şeyler. Evet, bugünlük de bu kadar diyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'ıma emanet ediyorum sizleri sevgili dostlar. En güzeli, en güzeli emanet ediyorum. Bu bizim İç Anadolu yöresinin, Kayseri yöresinin bir de dağ bitkisi de bu. Bunun ismine de ne deniyor? Az önce söyledim ama hatırlayamadım bir de. Yorgunluğun etkisidir herhalde, tahmin ediyorum. Neydi? Diken. Ne diken diyorduk ona? Erciyes diken. Bu da diken ama bunun ismi ayrı, onun ismi ayrı. İsim olarak söylüyoruz. Keven mi diyorduk? Keven. Evet, keven. Keven bitkisi. Hayırlı akşamlarınız olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Sizleri de bu güzel memleketimize bekliyoruz. Burası en son olarak söylüyorum yine. Kayseri'nin Develi ilçesinin Yukarı Sarıca mevkii. Otantik bir ortam var. Bozulmamış deniyor ya işte, bozulmamış bir şeysi var. Bakın bir de burada ne var? Ee, bakın. Bakın burada ne var? Görüyor musunuz? Bu kafa, bu kafa şekli şeye benzetildiği için sevgili dostlar. Ne deniyor ona? Ee, hani bu Malatya'da oldu da Kayseri'ye geldi ya, Battal Gazi deniyor. Öyle de bir şey tabii ki olmaya, yani olmaya değil, olması mümkün değil. Neden? Çünkü burası bir dağ. Değil mi? Neyse, hoş kalın, hoşça kalın. Selamünaleyküm, hayırlı günler.